Kilo verirken neler doğru, neler yanlış? Maalesef dünyada hiçbir mucizevi ilaç veya bir krem yok ki bunları alasınız ve mum gibi incelesiniz. Doktora sormadan gelişi güzel eczanelerden veya aktarlardan almış olduğunuz o bitkisel ilaçlar, kremler veya eşofmanlar maalesef ve maalesef sizlere kilo verdirmez. Yağlarınız gitmez, cebinizdeki para gider. Diyet yapmak için en önemli olan şey şu: kendinize inanmanız önemli. Yani ben bu kiloyu vereceğim diyorsunuz, elinizi masaya koyuyorsunuz. Eğer üç beş kilo fazlanız varsa kendi başınıza kaloriyi azaltarak da kilo verirsiniz. Ama sekiz on kilonun üzerinde kilonuz var ise mutlaka ve mutlaka doktor kontrolü altında kilo vermeniz lazım. Yapılan en önemli yanlışlardan bir tanesi. Şurada bir tartı makinesi var. Kişi kilo vermeye başladı. Özellikle bayanlar. Pazartesi başladınız diyete. Salı günü sabahı hemen çıkıyorsunuz tartıya. Bakıyorsunuz. Aa, çok süper. Bir kilo vermişim. İniyorsunuz tartıdan. Aradan üç saat geçiyor. üç saat sonra tekrar çıkıyorsunuz. Aa, vallahi bir buçuk kilo vermişim, tekrar bir buçuk kiloyu geri almışım. Sürekli tartılma isteği maalesef ve maalesef böbrek üstü bezlerinizdeki kortizon ve adrenalin salgılanmasını artırır. Bu da sizin kilo vermenize değil, kilo almanıza neden olur.